Gerekiyordu. Ve beslenebilmek için de tarım toplumuna geçtikten sonra tarımın mevsime bağlı olduğunu fark ettik. O zaman mevsimleri takip etmek zorundaydık. Mevsimleri nasıl takip edersiniz? Günümüzde artık bu çok basit. Takvimlerden biliyoruz. Mevsimleri biliyoruz. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Fakat o dönemde böyle bir kavram yok. Bu kavramı bir şekilde belgelendirmeniz gerekiyor. Ve tekrar edilebilirliğini test ettikten sonra da sürekli oradan takip etmeniz gerekiyor. Bu takvimler özellikle Stonehenge ve Mısır'daki yapı bu amaçla geliştirilmiş. Ama sonra bir şey fark ettik. Gün içerisinde de bazı değişimler oluyor. Güneş doğuyor, yükseliyor ve batıyor. Gece oluyor. Yıldızlar, gezegenler, ay doğuyor ve batıyor. Gökyüzünde de bir devinim var. Ve bu devinim içerisinde de bir değişim olduğunu fark ettik. Ve bu değişimin de aslında bize bazı bilgiler verdiğini öğrenmeye başladık. Gökyüzünün konumu mevsimden mevsime değişir. Yazın gördüğünüz gökyüzündeki cisimlerle kışın gördüğünüz cisimler aynı değildir. Takım yıldızlar farklıdır, gezegenler farklıdır. Çünkü dünyamız güneşin etrafında dönüyor aynı zamanda. Hem kendi etrafında dönüyor hem de güneş etrafında dolanıyor. Bu harekete bağlı olarak gökyüzündeki konumlar da değişiyor, yapılar da değişiyor. Zaman kavramı, bu sefer zaman kavramına ihtiyaç duyduk. Zaman kavramını da çok basit çözdük aslında. Bir güneş vardı ve güneş dünyanın kendi etrafında ve onun çevresinde dolanmasından dolayı sürekli yer değiştiriyordu ve açı değiştiriyordu. Bir taş diktik ve o taşın gölgesini ölçerek zamanı öğrenmeye başladık. Bildiğimiz İstanbul'da bulunan, Sultanahmet'te bulunan dikili taş, Mısır'daki dikili taş, bunların hepsi aslında uzaylıların yaptıkları yapılar değil, insanoğlunun yaptığı ve zamanı öğrenmek için yaptığı yapılar. Yani günümüzde artık kolumuzda şu kadar küçük taşıdığımız şey birkaç yüz tonluk bir taş. Bundan 5000 yıl önce. Devam edelim. Dedik ya, her şey insanın yaşamaya çalışması, hayatta kalmaya çalışmasıyla ortaya çıkmış. Astronomi bilimi onunla ortaya çıkmış. Ve astronomi bilimiyle birlikte matematik ortaya çıkmış, fizik ortaya çıkmış, kimya ortaya çıkmış, biyoloji ortaya çıkmış. Sonrasında mühendislik alanları gelişmeye başlamış. Ama temelinde soru şuydu. Yukarıda ne var? Ne oluyor? Bu sorunun cevabını alabilmek için gözlemlerken gökyüzünde 5 tane nesnenin yer değiştirdiğini fark etmişiz.
Sürekli farklı farklı zamanlarda farklı konumlarda oluyorlar. Bu cisimler Güneş, Ay, 3 tane gezegen. Niye 3 gezegen? Aslında 8 gezegen yok mu? Fakat çıplak gözle görülebilen 3 gezegen var. Diğer gezegenlerin tamamını teleskoplarla veyahut da bir özel araçla görebiliyoruz. Ve bu gezegenleri de takvimde yerleştirmemiz gerekiyor. Günler ortaya çıkmış. Haftanın 7 gün olmasının sebebi gökyüzünde gözlenebilen 7 tane cisim olmasıdır. O yüzden 7 günümüz var takvimde. Devam edelim. Bilim bir konuyu araştırarak üst üste bilgi birikimiyle gelişir aslında. İlk çağlardaki insanların gökyüzündeki cisimleri merak edip yer değiştirmelerini takip etmesinden günümüzde uzaya gidecek konuma geldik. Tabii bu bu kadar kolay olmadı. Yaklaşık bundan 5000 yıl önce insanlığın işte aydınlanmaya başladığı dönemde Çin'de gökbilimciler, astronomlar yıl kadar önce astronomlar gökyüzündeki cisimleri gözlemlerken, yer değişimlerini takip ederken başka bir şey fark ettiler. Bunların parlaklıkları da değişiyor. Tabii bunu parlaklık değişimi olarak algılamıyorlar o zamanlar. Bunu büyüme olarak algılıyorlar. 5000 yıl önce ilk Çinli astronomlar gökyüzünde bir yıldızın patlamasını gözlemliyorlar. Yıldız bize o kadar yakın ve o kadar büyük bir patlama oluyor ki dünya üzerinden çıplak gözle bu patlama, yani yıldızın büyümesi görülüyor. Tabii gökyüzünü kaplayacak kadar değil ama aydınlığı artıyor. Bugün günümüzde artık teleskopla baktığımızda şu gördüğümüz yapı, yengeç kurusu dediğimiz bir yapı. Aslında bu patlamış bir yıldızın dışarıya attığı atmosferi. Merkezde hala sönük bir yıldız ışık saçmaya devam ettiği için biz merkezden ayrılan sebebiyle dışarı atılan maddeyi görebiliyoruz, görünür hale geliyor. Devam edelim. Peki, bilim ilerliyor. Sadece patlıyor, işte patlamayı kayıt altına alıyoruz, takvimi oluşturduk ama insan bununla yetinmiyor. Çözmeye çalışıyor. Yukarıdaki dinamiği, yukarıdaki mekaniği çözmeye çalışıyor. Ve geliyoruz artık yakın çağlara. Thales ünlü bir matematikçidir, filozoftur ve yaptığı uzun süreli gözlemlerle aslında Güneşin ayın hareketleri sırasında birbirlerinin önünden geçtiğini fark ediyor. Ve o kadar hassas hesaplar yapmayı başarıyor ki güneş tutulmasının olacağı tarihi tespit edebiliyor. O zamana kadar güneş tutulmaları aslında doğaüstü güçlerin insanları korkutmak için ya da cezalandırmak ya da bir bilgi vermek için gerçekleştirdikleri olay olarak biliniyor. İlk kez dogmanın ötesine geçiyoruz. Bunu sayısal bir karşılıkla tanımlayabiliyoruz. Matematik doğmaya başlıyor ve gelişmeye başlıyor. Devam edelim. Bu ismi okuyabiliyor musunuz?
Pythagoras.
Aslında çok iyi bildiğiniz bir isim. Pisagor. Matematiğin temeli. Peki matematiğin temeli nasıl oluyor? Pisagor bir gökbilimci ve ayın evrelerini gözlemlerken, ayı gözlemlerken evrelerin bir yapıya sahip olduğunu fark ediyor. Ve bu yapıdan yola çıkarak matematiksel kuralları da kullanarak yerin küresel olduğunu ortaya koyuyor. Galile'den yüzlerce yıl önce. Dünyanın dışına çıkmadan dünyanın yuvarlak olduğunu öğreniyoruz. Tamamıyla geçmişten gelen, atalarımızdan gelen bilgi birikiminin üzerine koyduğumuz bilgilerle bunu sağlıyoruz. Devam edelim. Tabii Pisagor'un bu keşfinden sonra bilim, özellikle gökbilim köklü değişikliğe uğruyor. Eskiden bilim insanları, gökbilimciler dünyayı merkez kabul ediyordu. Ve güneş, gezegenler, yıldızlar, ay, her şey dünyanın etrafında dönüyordu. O zaman bile hala düz dünyaya inanmıyorlardı. Maalesef şu anda inanılıyor. Fakat Pisagor'un yaptığı keşifle birlikte Kopernik devrimi dediğimiz bir devrim gerçekleşiyor. Dünya yuvarlak ve ay evreleri aslında ayın dünya etrafında dolanması sırasında güneşten aldığı ışığın yansıtması sonucu oluştuğu için o zaman deniyor ki dünya merkezde değil. Güneş sabit, dünya, gezegenler güneşin etrafında dolanıyor. Ve bu devrimin üzerine günümüz bilimi gelişmeye başlıyor artık. Devam edelim. Tabii yerden gözlem yaparak, yerden gözlemleyerek insanoğlu bir yere kadar tatmin oluyor.
Kopernik devriminden sonra çeşitli aletlerle, önce mekanik aletlerle, cetvele benzer ölçüm yapabilecek aletlerle, daha sonra Galile'nin optik mercekleri bir araya getirerek teleskop yapmasıyla teleskoplarla gözlem yapmaya başladık. Günümüzde hala teleskoplarla gözlem yapıyoruz. Benim de yöneticisi olduğum TÜBİTAK Ulusal Gözlem Evi, Türkiye'nin bu alandaki en büyük gözlem evi. 3 tane teleskopumuz var. Bu teleskoplarla dünya çapında bilimsel keşiflere biz de katkılar veriyoruz. Üniversitelerdeki akademisyenlerimiz aracılığıyla. Fakat yer yüzeyinden gözlem yapmak, dediğim gibi insanoğlunu tatmin etmemeye başladı. Dünyanın dışına çıkalım. Madem orada bir evren var, o evrenin parçası olalım. Düşüncesiyle insanoğlu uzaya çıkmaya karar verdi. Ve ilk kez 1957'de Sputnik 1 uydusu Ruslar tarafından dünya dışına gönderildi. 1957'ye kadar dünyanın yüzeyinden ayrılamadık. 1957'de dünyadan uzaklaşmayı başardık. Devam edelim. <coughs> Tabii o dönem siyasi konjonktür, dünyanın içinde bulunduğu durum, İkinci Dünya Savaşı'ndan yeni çıkılmış, yeni fraksiyonlar oluşuyor. Uzay bir yarış alanı haline geliyor. Aslında bilim her zaman bir yarış alanı olmuştur. Bilimde önde olmak, bilinmeyeni cevaplamak, yenilikçi fikirleri ortaya koymak bir rekabet alanı oluşturmuştur. Sputnik 1'in dünya dışına gönderilmesiyle birlikte bu sefer Amerika yeni uzay görevleri oluşturmaya başlıyor. 1962 ile 1973 arasında Mariner isimli bir proje gerçekleştiriyor. Bu proje kapsamında 10 tane cisim dünyadan ayrılıp Güneş sistemini keşfedecek. Bunlardan 3 tanesi sırayla Venüs'e, Merkür'e ve Mars'a gidiyor. Ve ilk kez insanoğlu kendi gezegeni dışında başka bir gezegene temas ediyor. On binlerce yıldır yaşadığımız gezegenimize sığamaz olduk ve dışarıya çıktık artık. Güneş sisteminin bir parçası olduğumuzun farkına vardık. Bu 10 tane görevden 3 tanesi Venüs, Mars ve Merkür'e gittikten sonra geri kalan 7'si de işte Satürn, Jüpiter. Fakat bunlardan 2 tanesi çok ünlü. Voyager 1 ve Voyager 2. Onlar da Satürn ve Jüpiter'e gittikten sonra Güneş sisteminde seyahat etmeye devam ettiler. Ve insanoğlu bu iki uzay aracı sayesinde kendi Güneş sisteminin dışına bundan 5 yıl kadar önce çıkmayı başardı.
Bu iki gemi hala seyahat ediyor. Güneş sisteminin dışına çıktı. İlk kez kendi yıldızımızdan uzaklaştık ve yıldızlar arası ortam dediğimiz başka yıldızların da olduğu ve güneşin kütle çekiminin olmadığı bölgede seyahat ediyoruz artık. Evreni keşfetmeye devam ediyoruz. Devam edelim. Peki, başka aletleri, insan yapımı aletleri uzaya gönderdik ama bu da yetmedi. Bizim çıkmamız gerekiyordu. Çünkü biz keşfetmeye odaklanmış, genetiğinde olan yaratıklarız. İlk doğduğumuz topraklardan çıktık, bütün dünyayı keşfettik, kıtaları keşfettik. Artık uzayı keşfetmemiz gerekiyor. Fiziksel olarak oraya gitmemiz gerekiyor. İlk kez Yuri Gagarin 1961 yılında 108 dakika boyunca dünya atmosferinin dışında, uzay dediğimiz ortamda bulundu. Dünya etrafında bir tam tur attı ve dünyaya geri döndü. Artık evimizi terk etmeye başladık. Devam edelim. Tabii rekabet güzel bir şeydir. Hemen Amerikalılar, siz uzaya çıkıyorsanız biz de çıkarız dediler ve uzay görevlerini başlattılar. Ve bu uzay görevleri, atmosfer dışına çıkış öyle bir hal aldı ki insanoğlu ilk kez kendi gezegeni dışında başka bir gezegene ayak bastı. Apollo misyonları içerisinde Apollo 11 ile meşhur bildiğimiz Neil Armstrong, Buzz Aldrin Ay'a ilk basan insanlar oldular. Ne demişlerdi? Efendim?
Benim için küçük bir adım, insanlık için büyük bir adım.
Evet, bizim için küçük ama insanlık için çok büyük bir adım. Devam edelim. Diğer slayta geçelim. Evet. 1960'lı yıllar, 2023. 2018'de biz de artık kendimize ait bir milli uzay programı oluşturduk. Her şey hayal etmekle başlıyordu. Biraz önce karanlık bir ormanda tek başımıza yaşıyorduk. Fakat hayal ettik ve bugünlere geldik. Artık biz de kendi ülkemizden bir vatandaşımızı uzaya gönderebiliyoruz. Bu çok önemli. Belki başka bir ülkenin uzay aracıyla göndereceğiz ama emin olun, içinde olduğum için de çok iyi biliyorum. Çok yakın zamanda, en geç 10 yıl içerisinde kendi sahamızdan, kendi araçlarımızla, kendi insanlarımızı göndermeye başlayacağız. Bu çok yakın. Belki 10 yıl size çok kısa, çok uzun bir süre gibi gelebilir ama 25 bin yıl önce başladık. Ve insanlık içerisinde, insanlığın tarihi içerisinde 10 yıl çok uzun bir süre değil. Ya da 40 yılda çok uzun, 50 yılda çok uzun bir süre değil. Biz de artık bunu yapmaya başladık. Milli Uzay Programı'nın sonuçlarından bir tanesi.
Milli Uzay Programımızın bir geri gelelim. İlk amacı Cumhuriyetimizin 100. yılında Ay'a temas etmek. Dünyada bizim yaptığımız, tamamıyla bizim mühendislerimizin geliştirdiği bir uzay aracını Ay'a göndermek. Bütün ay seyahatleri bu şekilde başlamıştır. Önce Ay'a sert bir iniş yaparsınız. Yani Ay'a dokunmak zorundasınız önce. Yaptığınız hesaplamaların doğru olduğunu kanıtlamak zorundasınız. İnsanı uzaya göndermek çok riskli bir şeydir. Ufacık virgülden sonraki 5. basamaktan basamakta yaptığınız bir hesap hatası bile aslında göreve gönderdiğiniz insanın hayatını tehlikeye atabilir. Dün akşam fırlatmanın ertelenmesi, ayrıntısını bilmiyorum ama emin olun çok küçük bir ayrıntıda uyuşmazlık görüldüğü için iptal edilmiştir. %100 güvenli olmak zorunda. O yüzden önce Ay'a temas etmek zorundasınız. 10 tane hedefimiz var. Bu 10 hedefi peyderpey gerçekleştiriyoruz. Bunları aslında biz gerçekleştirmiyoruz. Yani biz bilim insanları gerçekleştirmiyoruz. Hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? 26 yıl önce ben meslek hayatıma başladığımda, TÜBİTAK'ta meslek hayatıma başladığımda, meslek hayatımın 30. yılındayım. İlkokulda olan çocuklar ve bizim yine burada bu şekilde sunum yaptığımız çocuklar şu anda TÜBİTAK'ta bu araçları geliştiriyorlar. Roketsan'da bu araçları geliştiriyorlar. Bu işlerin mühendislik tarafındalar. Amerika'da NASA'da bu projeler üzerinde çalışan bir sürü genç var. Ve bunlar bu toplumun bir parçası. Dolayısıyla biz bu hedefleri küçük bir grup olarak gerçekleştirmiyoruz. Tüm ülke olarak gerçekleştiriyoruz. Hepimizin güç birliğiyle olan bir şey bu. Devam edelim. Alper Bey de bizden biri. Hatta gerçekten Antalya'da olduğumuz için bizden biri. Bilmiyorum nereli olduğunu biliyor musunuz? Mersin, Silifkeli. Bir Akdeniz çocuğu. Bir pilot. Yıllar önce belki şu anda içimizde 15, 16, 18 yaşında olan gençlerimiz var. Pilot olmayı hayal edenler vardı. Yıllar önce o da öyle bir hayali vardı. Pilot olmak istiyordu. Hatta hikayesini dinlemişsinizdir. Büyük annesine uçağı görünce ben bu uçağın şoförü olacağım diyor. Bu hayalle yola çıkıyor. Ve şu anda Türkiye'den uzaya giden ilk insan olacak. Her şey hayal etmekle başlıyor. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz hayal edin. Ebeveynler siz de lütfen çocukları hayal etmekten uzaklaştırmayın. Hayat sınavlar değil. Hayat hayal etmekle başlar. Her şey hayal etmekle başlar. Devam edelim.
Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben formal bir sunum size getirip gelip burada işte bilimsel şeyler anlatıp böyle ahkam kesmek istemiyorum. Bizler de sizler gibi insanlarız. Bizler sizler gibi heyecanlanıyoruz. Ben bu gece çok heyecanlıyım. 26 yıldır uzay bilimlerine adanmış bir hayatım var. Ve bunun içerisinde uzaya gitmek çok önemli bir adım. Yaşım uygun olsaydı büyük ihtimalle Alper Bey'in de rakiplerinden biri ben de olacaktım seçimler sırasında. Dolayısıyla burada size sadece bir vizyon anlatmaya çalıştım. Aslında Türkiye'nin vizyonu bu ve bu olmak zorunda. Hayal etmek zorundayız. Hayal ederek bir yerlere gelebiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.